Bir şirket nasıl büyür? Yani bir şirketi siz nasıl büyürsünüz? Bir şirket bir ürün üretir, değil mi? Bir şirket veya bir ülke bir şeyi üretirken ne kullanır? İki şey kullanır. Bir para kullanır. Yani kapital. Kapital olacak ki şirketin fabrikayı kuracak, bilmem ne makineyi kuracak. Ve aynı zamanda da iş gücü, yani emek. Yani siz iş gücünü ve parayı birleştirirsiniz ve bir şey üretirsiniz. Tamam. Şimdi o zaman soru şu. Bir ülke nasıl büyür? Nasıl büyüyebilir? Veya bir şirket nasıl büyüyebilir? Vallahi iki üç şekilde büyüyebilir. Bir, çok parası vardır bu ülkenin. Parayı basar sisteme, o parayla büyüyebilir. İki, efendim bir ülkedeki nüfus gitgide artabilir. Herkes üç çocuk, sonra beş çocuk, sonra elli çocuk, sonra beş yüz çocuk yapabilir. Her aile babası bir köy ağası haline dönüşür. Her üye, ülkedeki herkes daha da fakirleşir ama toplam birazcık artar. Yani emek gücüyle büyüme artabilir. Ha bir de üçüncüsü, bir ülke emek gücü değişmediği halde, elindeki para değişmediği halde hala daha fazla üretebilir. Nasıl? Verimli olduğu zaman. Tamam, o zaman şunu soralım.